Biz bugün burada e, derneğimizle birlikte ve gençlerimizle birlikte, genç arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Yurdun birçok yerinden, tıpkı Çanakkale'de olduğu gibi nasıl orada o gün yurdun birçok yerinden, ülkenin birçok yerinden insanlar vardı. E, bugün burada da e, tıpkı o atmosferi yaşamak için, e, o tarihimizi o duygularla öğrenmek ve geleceğe taşımak için buraya gelmiş olan gençlerimizle birlikteyiz.
Bugün yirmi altı Mart iki bin yirmi iki. Çağdaş Gençlik atasının, şehitlerinin huzurunda on üçüncü kere buluştu. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği on üç yıl boyunca on sekiz Mart Çanakkale Zaferi anısına Türkiye'nin dört bir yanındaki şubeleri otobüslerle yola çıkarak Çanakkale'de buluşuyor. Bugün de binlerce gencimiz atasının, şehitlerinin huzurunda onlara saygısını, minnetini ifade etti. Onlar olmasaydı biz de olamazdık. Saygımız, sevgimiz, minnetimiz sonsuz.
Harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen.
Çanakkale'den Çağdaş Yaşam'a gönül veren tüm Çağdaş Yaşam dostlarına merhabalar. yüz yedi yıl önce büyüklerimizin, dedelerimizin yazdığı destana sahip çıkmak için bugün on üçüncü kez Çağdaş Gençlik olarak Çanakkale'deyiz. İlkini iki bin sekiz yılında yaptığımız, daha sonra gelenekselleştirdiğimiz ve bugün de on üçüncüsünde iki bin yüz yetmiş gencimizle altmış iki şubeden Türkiye'nin dört bir yanından Çağdaş Yaşam'a gönül veren Çağdaş Gençlik'le bugün bir kez daha buradayız dedik. Ee, Kurtuluş Savaşlarımızın, Çanakkale Destanı'nın değerlerine Çağdaş Yaşam geçmişte de sahip çıktığı gibi bundan sonra da sahip çıkmaya devam edeceğiz. Biz burada devame devam edeceğiz.
Bugün e, geleneksel olarak yapılan Çağdaş Gençlik Abide Buluşması'nın on üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Bizim için çok onurlu, gurur verici bir durum bugün. E, Türkiye'nin her bir köşesinden gelen konuklarımızı ağırlamaya çalışıyoruz en iyi şekilde. E, çok güzel gençliğin hep birlikte atasına saygısını sunması, o İstiklal Marşı'nı hep birlikte okumaları, çok güzel görüntüler oluştu. Gençlik atasına sözünü verdi. Gençliğe hitabeyi okudular ve cevabını okudular. Birlikteliklerimiz güzel manzaralar oluşturdu. Gençliğin bu şekilde bu buluşmayı gerçekleştirmesi ve buna sahip çıkması bütün şubelerimizin bizi onurlandırdı. Mutluyuz, güçlüyüz. Birlikte olduğumuz için daha da güçlüyüz, daha da güçleneceğiz.
Bugün burada Atatürk'ün adını anmaktan, onun gençliğe hitabesini gururla okumaktan ve gençliğin ataya cevabını yine aynı şekilde gururla okumaktan çok mutluyuz.
Çağdaş gençlik olarak bağımsızlık, özgürlük ve yurt savunmasının söz konusu olmadığı tüm savaşların karşısında yer alıyoruz. Çağdaş gençlik bugün yurtta barış, dünyada barış diyerek ülkenin dört bir yanından gelen gönülleriyle bir ke- birlikte bir kez daha aynı kararlılıkla haykırmaktan çekinmiyor.
Bu yıl on üçüncüsünü düzenlediğimiz abide buluşmasında görev almaktan çok mutluyum. Ee, ayrıca tüm gelen arkadaşlarımızı da ağırlamaktan keyif aldım bu yıl. Ee, çok gururluyum. Çünkü bu kadar büyük kalabalığı burada görmek çok güzel. Ee, buna öncülük etmek de çok güzel. Herkese geldiği için teşekkür ediyorum. Başka buluşmalarda görüşmek üzere.
E, bu yılki e, abide buluşmasında da biz e, ön ayak olduk. Gerçekten çok gurur vericiydi.
Her şekilde yapım aşamalarında, bunların işleyişlerinde dahil olmak gerçekten çok zevkliydi, eğlenceliydi. Arkadaşlarımızı burada ağırlamak çok güzeldi. Bu yılın teması Yurtta Barış, Dünyada Barış'tı. Ve gerçekten orada tören alanında hep beraber bu duyguyu yaşadık. Çok güzeldi. Geldikleri için arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
on üçüncüsü düzenlenen Abide buluşmasında görev aldım. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Bunları sizin sayenizde başardık. Sizler sayenizde başardık. Yurtta barış, dünyada barış.
Çağdaş Gençlik olarak biz buradayız. Teşekkürler. <laughs> Katılan bütün şubelere gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.